Günlük petler hemen hemen her kadının ayrılmaz bir parçası haline geldi. Tabii bununla beraber akla gelen sorular var. Acaba sağlığımla ilgili bir yan etkisi olur mu? Üreme sağlığımı bozar mı? Uzun vadede bana nasıl yan etkileri olabilir? Kullanmalı mıyım, kullanmamalıyım gibi soruları cevaplamaya çalışacağız bu videomuzda. Peki günlük pet neden kullanılıyor? Vajinal akıntıdan rahatsız olan kadınlar, yani bu akıntının iç çamaşırını ıslatmasıyla beraber duyduğu rahatsızlığı engellemek için pek çok kadın günlük peti kullanmayı tercih ediyor. Şimdi bunu söyledikten sonra şunun altını çizmek istiyorum. Eğer vajinal akıntınızda bir koku yoksa, rengi şeffafa yakınsa, kaşıntı yapmıyorsa bu akıntı normal bir akıntıdır. Enfeksiyon belirtisi veya herhangi bir rahatsızlığın belirtisi değildir. Akıntının bol olması illaki bir sorun olduğu anlamına gelmez. Aynen burun akıntısı gibi, kulak kiri gibi düşünebilirsiniz. Kişiden kişiye bu bölgenin salgısı farklılıklar, miktar olarak farklılık gösterebilir. Nitekim hormonal değişimle beraber döngünün farklı günlerinde salgının miktarı ve kıvamı farklılaşır. Bu da normal döngünün bir parçasıdır. Çünkü vajinal salgılar, servikal yani rahim ağzından salgılanan salgılar hormonu duyarlı hücreler tarafından salgılanır ve değişen hormonal dengeyle beraber vajinal salgının da miktarı, kıvamı, rengi değişir. Peki hangi durumlarda vajinal akıntıda bir problem olduğunu düşünmelisiniz? Eğer vajinal akıntı ile beraber kaşıntınız oluyorsa, koku varsa, rengi yeşile, sarı yeşil arasında bir renkse ve çok fazla miktarda olup bu miktarı da sizi rahatsız ediyorsa muhtemelen bir enfeksiyon vardır. Bu enfeksiyona bağlı olarak salgınız, vajinal akıntınız bu şekildedir. Eğer böyle bir şüpheniz varsa veya bu saydığımız semptomlardan biri veya ikisi sizde mevcutsa öncelikle jinekolojik muayene olmanızı tavsiye ederim. Çünkü pek çok kadın günlük petle, günlük peti sık sık değiştirerek enfekte akıntının şikayetlerini hafifletip enfeksiyonu tedavi etmekten uzaklaşabiliyor. Bu nedenle dediğim kriterler varsa öncelikle bir jinekolojik muayene olmalısınız. Peki enfeksiyon olmadan da sadece normal vajinal akıntıdan rahatsızlık duyduğunuz için günlük pet kullanmanın herhangi bir zararı var mı? Arkadaşlar biliyorsunuz bu tür ürünler genellikle atık maddelerden bir takım kimyasal kullanılarak elde edilen ürünler. Bu ne demek? Vulvanıza, yani vajenin dışarıya açılan kısmına, yani aslında baktığınızda bütün üreme organlarınızın dışarıya açılan ağzına siz kimyasallarla elde edilen bir ürünü koyuyorsunuz, kullanıyorsunuz. Bu durumda bu kimyasalların Vücuda girişi, vücutla temas halinde olması, oradaki daha hassas dokulardan ki vajenin dışarıya açılan kısmı tam vajen ağzı daha hassas dokulardan, daha ince bir mukozadan oluşmuştur. Bu da kimyasallarla bedenin daha yakından temas etmesine yol açar ki buradan vücuda girecek kimyasalların vücutta özellikle üreme organlarında bir takım yan etkiler oluşturma ihtimali göz ardı edilemez. Uzun vadede neler olur, neler biter buna dair elimizde net bilgiler, net çalışmalar yok. Ama biliyoruz ki vücudun tanımadığı bir takım kimyasallar vücuda girdiğinde şu veya bu şekilde vücutta yan etki oluşturur. Kısa vadedeki yan etkilerini biliyoruz. Pek çok kadın da bunu zaten kendisi fark ediyor ve ifade ediyor. Sıklıkla şu şikayetle geliyor kadınlar. Petleri kullanmaya başladıktan sonra kaşıntım oldu. Petleri kullanmaya başladıktan sonra akıntım arttı. Petleri kullanmakla beraber koku oluşmaya başladı. Petleri kullanırken ilişki sırasında ağrı duymaya başladım. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Oradaki florayı bozduk, oradaki dokuya zarar verdik, oradaki dokuyu hassaslaştırdık. Çünkü çoğunlukla bunlar alerjen maddeler de içeriyor. Alerjen madde dokuda bir hassasiyet oluşturduğunda ilişki sırasında ağrı olabilir. Oradaki yine petlerin hava almayı engelleyici etkisinden dolayı vajinal flora bozulur ve özellikle mantar enfeksiyonlarında sıklıkla artma görürüz. Özellikle petlerle oluşan enfeksiyonlar dikkat edilmez, engellenmez, pet bırakılmaz ve kronik bir şekilde devam ederse üreme sağlığına da olumsuz etkiler oluşturacaktır. Çünkü biliyoruz, pek çok videoda anlatıyoruz. Vajinal bölgeden başlayan enfeksiyon oradan rahim iç dokusuna, oradan tubalara kadar ilerleyip bir takım üremi engelleyici yan etkiler oluşturabilir. Günlük pet koku yapar mı diye soru da geliyor. Günlük pet koku yapar mı? Bunu en iyi siz anlarsınız. Çünkü her ürün her bedende farklı bir etki oluşturur. Sizde koku yapıyorsa demek ki günlük pet sizde koku yapıyor. Bir de kullanılan ürüne göre de bu değişir. Şimdi günlük petleri burada çok yerin dibine soktuk gibi ama muhakkak şöyle de bir şey aklınıza geliyor. E mecburum, bütün gün dışarıdayım. Gerçekten bu ıslaklık beni rahatsız ediyor. Islaklıkla nasıl başa çıkacağımı bilemiyorum. O zaman mecburen pet kullanıyorum. Böyle bir durumda, hatta böyle bir durum yoksa bile pet kullanmak istiyorsanız tavsiyem organik petler var arkadaşlar. Bu şekilde kimyasallarla elde edilmemiş, gerçekten organik içeriğe sahip çok şükür ki petler var. Bu petleri kullanabilirsiniz. Bu petleri kullandığınızda gün içindeki ıslaklıktan rahatsız olmanızı engellediğiniz gibi az önce saydığımız yan etkilerden de uzaklaşmış olursunuz. Bu videoyu özetleyecek olursak kimyasallarla elde edilen günlük petleri ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Eğer günlük pet kullanma ihtiyacınız varsa muhakkak organik petleri tercih edin. Eğer imkanınız varsa veya imkan bulduğunuz durumlarda Mümkün oldukça ped kullanmayın ve az önce bahsettiğim durumları yaşıyorsanız, işte akıntı, kaşıntı, koku gibi bir takım şikayetleriniz varsa jinekolojik muayenenizi ihmal etmeyiniz. Sevgiyle kalın efendim.